Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte İRATUS Lord of the Dead isimli oyuna ilk bakış yapacağız. Bu oyun bugün Epic Games'te ücretsiz olacak arkadaşlar. Ben önceden çekiyorum videoyu. Daha önceden bu oyun G O G'da verilmişti ücretsiz olarak da. İlk defa ben de sizlerle birlikte oynayacağım ama iyi bir oyun olduğunu biliyorum. Şöyle oyuna başla yapalım bakalım. Yeni oyun diyelim. Diğer zorlukları seçtirmiyor zaten şu anda. Çocuk oyuncağı diyelim bakalım, başlayalım. Çok zor yazdı başlangıçta. Kötülük geri döndü. Korkunç ölüm büyücüsü Iratus bir milenyumluk esaretin ardından özgürlüğüne kavuştu ve onun lahitinin çevresinde toplanan madenciler içerisinde bulundukları ölümcül tehlikenin hala farkında değiller. Bedenleri bu dünyayı fethedecek bir ölüler ordusunun temellerinde yatacak. Kalkın. Her kölenin beş temel becerisi ve bir nihai becerisi vardır. Nihai bir beceriyi kullanmak için özel bir kaynağa ihtiyacım var. Gazap. Köleler ve düşmanlar belirli becerileri sadece belirli konumlardan ve belirli hedeflere karşı kullanabilirler. Kapat. Klasik klasik iskelet. Şöyle sesi biraz çok geldi. Sesi kısayım arkadaşlar. Şöyle efektleri. Şöyle iskelete ne yapacağız şimdi? Sol atışı. Şunların altları parlıyor ama özellikleri yazıyor. İskelet tüm güçlendirmelere ve zayıflatmalara karşı bağışıklıymış. Zorba, madenci, iskelet. Bu da ölüm perisi. Şu an dört tane karakter var. Şunlar düşman, düşman karakter herhalde. Bunlar bizim karakterlerimiz. Fiziksel saldırı yapıyormuş. Hmm. Vuracağı düşmanın üstüne tıklıyoruz. Fiziksel hasarlar ve büyü hasarları hedefin canını azaltır. Bir hedefi tutuşturmak hedefe anında büyü hasarı ve birkaç tur boyunca sürecek gerçek hasar verir. Stres hasarı hedefin akıl sağlığını azaltır. Bir hedefi lanetlemek turunun başına hedefe stres hasarı verecektir. Kölelerin tarafından gerçekleştirilen kritik vuruşlar düşmanın akıl sağlığını düşürür. Düşmanların kritik vuruşu ise akıl sağlıklarını arttırır. Kritik vuruşlar akıl sağlıklarını arttırıyormuş. Alırsak ama. Bunlar hmm. Şu an bana seçtirmiyor, kendisi vurdurtuyor karaktere. Şimdi bu vurduğu zaman gördüğünüz gibi olumsuz etki verdi. Akıl sağlığı. Mücadele sırasında kaybedilen akıl sağlığı çeşitli sonuçlar doğurabilir. Delirme, düşmanı zayıflatan olumsuz bir etkidir. İlhamlama, düşmanı güçlendiren olumlu bir etki. Akıl sağlığı değeri sıfır iken alınacak herhangi bir stres hasarı ani ölüme sebebiyet verebilir. Savaştan kaçma. Akıl sağlığının düşük değerlerinde savaş sırasının en arka tarafındaki düşmanın kaçma olasılığı vardır. Çok bayağı detaylıymış saldırıları. Şimdi mesela bunların aldıkları
Maybe I'll craft this one into furniture.
Tamam, bu da bize vurdu. Düşmanın direkt şeylerini görüyoruz burada, istatistiklerini. Canı full, akıl sağlığı yirmi yediye düşmüş. Akıl sağlığını hasarlayacaksak bunun cadıyla vuracağız. Direkt fiziksel hasar vermek istiyorsak iskeletle dalacağız. Şu an iskelet seçemiyorum. Cadı seçili. Şu an öğretiyor. Öğretiyor. Gördüğünüz gibi delirdi bu. Şimdi ben seçebiliyor muyum? Yine ben seçemiyorum. Bu yuva için bir kabiliyet seç diyor. Buralarda da daha şey yok. Şu an vurmamı istiyor sadece.
Now that's gonna leave a mark.
Vurduk. Vardiyan beni sizden önce öldürür. Tamam, bunu da cadı da vurunca delirecek herhalde. Kaçacak. Kaçmadı lan. Direkt öldü bu da. Biraz karışık. Bunlardan da loot düşürdük. Toz, silah, zırh, kemikler, ektoplazma, et, kafatası, kalp, paçavra. Türkçe olması çok iyi. Türkçe olması oynanmaz bu oyun. Gördüğünüz gibi baya karışık. Bu tür kart oyunlarına alışık olanlar için belki kolaydır ama ben ilk defa böyle bir oyun oynuyorum. Şimdi yaratıma geldik. Bertaraf ettiği düşmanlarından parçalar topladıktan sonra Iratus bu parçalarla ordusuna yeni köleler katabilir. Sıra dışı, nadir veya efsanevi kalitedeki parçaları kullanmak yaratılan kölenin değer puanlarının miktarını arttırır. Zamanla Iratus yeni köle yaratma yöntemleri ve çeşitli yeni savaş taktikleri elde edecek. Kölelerimizi de biz yapıyormuşuz buradan yaratma kısmından. Ne istiyor? Kuru kafa, kemik. Kuru kafayı koyalım. Kemiği koyalım. Ha, zırh. Bu da yaratalım bakalım.
Bones, bones, bones. Just so uninspired, you know.
Yine bir tane iskelet yarattı. Ha, buradan yaratacağımızı seçebiliyormuşuz. O tarafı görmedim, pardon. Zombi, Iratus'un gelini, hayalet, ölüm perisi, kara şövalye, kurt adam. Bunların malzemelerini düşürürsek bunları da yaratabileceğiz. Şu anda yaratamıyoruz. Şu şundan mı? Aynen, bu fıçı şeyden lazımmış. Bundan yok. Aa, var. Hayalet de yaratabiliyoruz. Tam hayalet de yaratalım.
The pact is signed. Let's hope there was no fine print.
Tamam, zindanlara git diyor. Savaş ba- başlatmak için haritayı aç dedi. İşte yukarıda mezarlar, beşeriyet, kabiliyet, eserler, simya, yaratım, zindanlama. Direkt buraya tıkladım.
Krallık kalenin altında bulunan unutulmuş çağlardan kalma kadim eserlerin ve fetihten fetihe gitmelerine yardımı dokunacak geniş demir madenlerinin oluşturduğu zenginliklere ihtiyaç duyuyordu. Zenginlik vaadiyle cüceler denenmemiş madencilik teçhizatlarını ve deneysel karışımları getirerek bu projede hizmet vermeye istekliydiler. Yalnızca itaat edecek bedenlere ihtiyaçları vardı ve bunu da insanlar sağlayabilirlerdi. Ağzına kadar suçlularla ve isyancılarla dolu zindanlar sayesinde bu madenlerde çalışacak köle kıtlığı yoktu. Uysallaştırılmaları için ilaç verilen ve her geçen yıl daha da derinlere kazan bu insanların aşağılarda onları bekleyen ölümcül tehlikelerden haberleri yoktu. Böyle bayağı hikayeli olarak ilerliyor bu arada. Şöyle şimdi bu kısma gideceğiz. Şöyle bir haritası varmış. Iratus ordusunu yeniden topluyor. Daha önce bunu yeniyorlar. Şu an biz kötü karakter olarak oynuyoruz yani. Birim özellikleri: bazı düşmanların onları zayıflatan ya da güçlendiren eşsiz özellikleri varmış. Daha etkili savaşmak için düşmanların ve kölelerin özelliklerini incele. Ee, zayıf yönleri falan varmış bunların. Nasıl anlayacağız? Kaçınma, şans, girişkenlik, muhafaza, kalkan, direnç, zırh, zorba. Zayıf noktaları nasıl anlayacağız onu anlamadım ama. Şöyle bir okuyalım bakalım. Madenciler kalenin altındaki tünellerde çalışan kimyasal olarak güçlendirilmiş hükümlülerdir. Kullandıkları kimyasallar zekalarını ve hayat sürelerini azaltsa da büyük bir güç artışı sağlar. İktidardaki elit insanlar kardan pay aldıkları sürece mahkumları deneylerinde kullanmak üzere cücelere vermeye oldukça heveslidir. Bunların neden daha çok etkilendiğini anlamadım. Varmış ama. Çarp, fiziksel saldırı. Ne şu iskelette bir tane vuralım bakalım buna. Öbürüne de vuralım. Zırh, direnç, kalkan, muhafaza. Alınan fiziksel hasar hedefin sahip olduğu zırh miktarını azaltır. Şimdi bunların yapacağı saldırıları da seçebiliyoruz. Şu an hayalet seçi yine bana seçtirmiyor. Onlara haddini bildir. Fiziksel saldırı yüzde elli hasar veriyormuş. Her güçlendirme başına fazladan saldırı. Hedef olarak seçeceğiz. Stres saldırısı. Üçüne birden vuracak.
İki tur boyunca gizleyici bir bulut çağırıyormuş. Savunma için. Tamam, bunu gizlesin. İki tur boyunca buna saldıramayacaklar. <laughs> Onu vuramayınca arkadakine vurdular. Aa, bu yedi mızrağı. Şöyle bir fiziksel saldırı yapalım.
Brave are an excellent source of fresh corpses.
Tamam, o gitti. Yine bir delirtelim bunları. Şu daha çabuk delirdi. Bunlara saldırdıkça mı anlıyoruz acaba zayıf noktalarını? Nekrotik rüzgar. Hedefteki tüm güçlendirmeleri kaldırır. Hedef bir tur boyunca girişkenlik kaybeder. Bunların tüm etkilerini kaldıracak. Vuramadı. Of. Cadıyı kır <laughs> kırbaçlıyorlar. Ellerimin kirlenmesinden nefret ediyorum. Keselim o zaman ellerini senin. Of, savunma yaptı. Bir dakika. İşler karışmaya başladı. Sana da alacağım. Alırız ya bunları. Bir stres daha verelim bunlara. Bu zaten geriye kaçtı. <laughs> Biz birliyiz dedi. Şöyle bir güçlendirme verelim bir hayalete.
This is my kind of entertainment.
Güçlensin o biraz. Zaten gittiler onu yapınca direkt. Savaş sonuçları çıktı. Bir savaş kazandıktan sonra Iratus ödüller elde eder. Madenci ruhu mezarlıkta yapılar inşa etmek için, geliştirmek için gerekliymiş. Parçalar kölelik oluşturmak için gerekliymiş. Eserler kölelerin ve Iratus'un gücünü arttırabilirlermiş. Beyinler kölelerin seviyelerini hızlıca arttırmak için kullanılıyormuş. Ayrıca savaşta yer almayan köleler zorluk seviyesine bağlı olarak az miktarda can yeniler. Tam bunlar da düşürdüğümüz itemlar. Güzel. Tabi gittikçe zorlaşacak. Karakterlerin özelliklerini falan bilmeniz gerekiyor ilerledikçe. Şöyle kabiliyetler iki olmuş. Mezarlığa bakalım. Buralara gidemiyorum nedense. Heh, şuraya tıklattı. Eserlerin dört ana türü vardır. Silahlar, zırh, yüzükler ve tılsımlar. Ayrıca tüketilirler ile karşılaşırsan bu eserler sadece tek bir savaşta kullanılırlar ve savaş sonunda yok olurlar. Oyunun başında Iratus rastgele bir eser edinir. Kafatası yağmuru parşömeni geldi. Gizli bir yıkım büyüsü açarmış. Kafatası yağmuru parşömeni. Iratus tüm düşmanlara on iki büyü hasarı veriyormuş. Hedefleri üç turluğuna tutuşturuyormuş ve her altı tur boyunca da hasar veriyormuş büyü gücüyle. Büyü gücünün yanma etkisini yüzde iki arttırıyormuş ayrıca.
It embellishes my undead features.
Bunları da direkt Iratus'a ekledi.
Yaratma kısmı zindan mıydı? Burası zindan. Tam buradan yine bir şey yaratabiliyor muyuz? Ölüm perimiz var. Şu elemandan bir tane yaratalım. Şöyle kara şövalyeymiş bu. Bir tane de kara şövalyemiz olsun. Bunların becerileri de üzerlerine tıklayınca çıkıyor. Cehennem kılıcı. Yetenek puanı. Köleler her üç seviyede bir yetenek puanı kazanıyorlarmış. Şöyle burayı geçtik. Ha, burada mıyız? Bir savaş ekibi seç dedi. Buraya gidelim. Mana ya da can doldur dedi. Mana dolduralım. Şöyle şuraya gidelim. Gördüğünüz gibi bayağı detaylı bir oyunmuş. Iratus şu kaynaklara ve değerlere sahiptir. Mana, büyü, yıkım ve hiddet ağaçlarındaki kabiliyetleri kullanmak için gereklidir. Gazap, kölelerin nihai becerilerini kullanmak için gerekliymiş. Büyü gücü de Iratus'un etkin kabiliyetlerinin tesirini arttırıyormuş. Ne oldu lan, bir şey attı altta hemen. Tuzaklar. Tuzak etkileri belirli bir konumla sınırlı becerilerdir. Tuzağın özelliklerine bağlı olarak bahsi geçen konumda bulunan karakterler olumlu ya da olumsuz etkilere maruz kalırlar. Bir tuzak çeşitli beceriler tarafından ya da üzerine başka bir tuzak kurularak yok edilebilir. Lan kapan attı bizim cadıya. Sürekli buna hasar verecek o zaman, bunu nasıl kaldıracağız ki? Şu neymiş? Şunu kullanalım. Şaşırtıcı metanet. Bir köleyi işaretler. Seçilen köleye hedeflenmiş herhangi bir saldırıyı yüzde yüz ihtimalle kendi üzerine yönlendirir. Bizim kölelerden birini seçeceğiz. Ona gelen saldırıyı kendisine yönlendirecek. Tamam. Duruşlar. Duruşlar düşmanların ve kölelerin sırada kullanabileceği becerilerdir. Tamam, onu geç. Cadıyı seçtik. Şimdi cadıya vururlarsa o hasarı kendileri alacak herhalde. Şuna vuralım. İskelet bir tane ok yedi. Of, çok fena vurdu iskelete ve tuzağa da girdi. Bu kötü oldu. Duygusuz saldırganlık, fiziksel saldırı. Beyhude umutlar. Düşmanın güçlendirme aldığı her seferde Kara Şövalye o düşmana yüzde altmış stres hasarı veriyormuş. Şuna bir vursun Kara Şövalye şuna. Of, içinden geçti ama Kara Şövalye de hasar yedi. Şuraya kapan koymaları kötü oldu. Şu kafatası yağmuru sağ taşı. Hedef köleyi bir kolum sağa taşır. Sola taşır. Şu kafatası yağmuru yapalım bunlara. Nasıl yapacağız? Bu yuva için bir kabiliyet seç. Buraya mı geliyor? Bunu taşıyamadım nedense.
Of. <laughs> Kara şövalye gıdıklandı. İskelet gidici de. Tıpkı eğitim mankenleri gibi. Of. Kendi adamını kırbaçladı lan. Kendinize gelin. Ha, bunu direkt buradan atabiliyorum. Tamam, anladım. Şunu at. Of. Kafatası yağmuru. Yanıyorlar. Cayır cayır yandılar valla. Şundan da bir tane geçelim. Tamam. Canımız çok gitti. Stres saldırımız var. Fazladan saldırı gerçekleşiyor. Güçlendirme. Tamam. Bunlara güçlendirme verelim. Bunun altında tuzak var çünkü. Şövalye bayağı sağlammış. Şövalye bir tane daha geçirsin şuna. Korkuyu sönümle. Hedefin akıl sağlığını doldurur. Yenilen akıl sağlığının yüzde yirmi kadarını Iratus'a mana olarak kazandırır. on dokuz yirmi bir arası hasar veriyormuş. Bir düşman hareket ettiğinde ölüm perisi düşmana yüzde elli stres hasarı verir. Şunu yapalım ya. Mana çeksin bize.
One by one, life vanishes from this world.
Of. Kötü gidiyor yalnız. Arkadaki fullendi bak, bir tane daha tuzak attı. Kötü oldu bu. Şunu gebertmemiz lazım arkadakini.
Say hello to my burning friend.
Yine bir kafatası yağmuru yaptık. Arkadaki etkilenmedi hiç bile. Şövalye şuna bir tane vurabiliyor mu? Mesela is- iskelet vurabiliyor. Tamam, iskeletler ölsün. Sıkıntı değil de. Kara vergi. Kara şövalye üzerindeki tüm zayıflatmaları kaldırır. Of, kendine can bastı bizimki biraz. Şöyle bir de feryat figan edelim. Kara şövalyeyi güçlendirsin feryadıyla. Şaşırtıcı metanetimiz var. Zırh çınlatan. Şuna biraz bir şey basmamız lazım. Güçlendirme başına fazladan saldırı. O ne? Bir şey yapmadık ona. Çok az. Şunlar gidici de şu arkadaki bak hiç hasar yemedi. Şunları bir ateş atsak bunlar gidici. Bunları bir ateşleyelim. Yanın lan.
Them in to rest.
Heh, arkadaki de sonunda yanmaya başladı ama bizim öndeki iskeleti alacak gibi. Bir kendine gelsin o. Stres saldırısı zırhı yok sayar diyor. yüzde yüz.
Vallahi adama işlemedi bile.
But that one was my favorite.
İskeletin biri gitti, öbürü de tuzağa oturdu. Püh. Bayağı işler kızıştı. Bu tek üçümüzü alırsa var ya. Çığlık, stres saldırısı. Güçlendirme. Tüm köleler bir sonraki hamleleri için dehşet kazanır. Kazansınlar. Dehşeti kazansınlar. Bunun bağışıklığı varmış. Ben, bu da ben kıymetliyim dedi. Bir köle işaretler. Seçilen köle hedeflenmiş herhangi bir saldırı yüzde yüz. Ha tamam. Bunu yönlendirsin. Cadıya ne vuruyorsun lan? Şuna ne yapalım şimdi ya? Zırhı yoksa. üç defaya kadar biriktiriyor. Stres saldırısı yapalım bari buna. Bir strese girsin. Heh. Bunu bir yakalım bir daha.
Say hello to my burning friend.
Bu bayağı zorlu ya. Adam etkilenmiyor, zor etkileniyor. Cehennemi açlık. Muhafazayı yok sayar. Direkt bunun üstüne bakayım. Hedefin tüm akıl sağlığını doldurur. Yenilenen akıl sağlığını yüzde yirmi kadarını Iratus'a mana olarak kazandırır. Zaten çeksin biraz canı. Of. Evet, mezara dönme <laughs> vakti. Şu ne işe yarıyormuş? Sola taşı. Hedeflenen köleyi bir konum sola taşır.
Strength through pain.
Hmm, geriye çekebiliyoruz. İskeleti öne aldık şimdi. İskelet vursun bir tane. Bunun ağzına. O iskelet bayağı vurdu. Hiç beklemediğim bir performans. İskelet bayağı vurdu. Tamam, o zaman bunun işini bitirdik. Kara Şövalye de kafaya vurdu. Adamımız pert.
Mine is the winning side.
Artı iki yüz otuz deneyim ve bir kabiliyet puanı kazandık. Şunlar da düştü. Zafer olarak kazandık. Böyle arkadaşlar, Iratus böyle bir oyunmuş. Gayet güzel. Kartlardaki şeyleri alıştıkça daha da akıcı olacaktır oyun, eminim ki. İkinci turda bile bu kadar ilerletti. Kendi kölelerinizi yapıyorsunuz. Onları güçlendiriyorsunuz. Level atlatıyorsunuz. İlerledikçe daha güçlü düşmanlar çıkacak. Onlarla savaşa savaşa hikayeyi, gördüğünüz hikayesi de var oyunun. Hikayenin ilerleyişini deneyimleyebiliyorsunuz. Bu videomuz da bu kadar olsun. Dediğim gibi oyun Epic Games'te bir hafta boyunca ücretsiz arkadaşlar. Kütüphanenize eklemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.